Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Aktifliği anlatmaya devam ediyoruz. Mantığı anlama testleriyle aktiflikle ilgili karşına çıkabilecek soru tiplerini tarayacağız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Birinci sorumuz, indirgenme potansiyelleri arasında x artı 2, z artı 2 ve y artı 2 ilişkisi bulunan x artı 2 büyük y, z artı 2 büyük y artı 2 ilişkisi bulunan metal iyonları ve atomlar arasında gerçekleşen tepkimelerden hangileri kendiliğinden gerçekleşir diye sormuş. Sevgili çocuklarım, hatırlayalım videodan, bir önceki videomuzdan aktiflikleri, metallerin aktifliklerini neye göre sıralamıştık biz? Yükseltgenme potansiyellerine göre sıralamıştık. Burada ise o metallerin iyonlarının indirgenme potansiyelleri verilmiş. O zaman bunları ters çevirecek olursak yükseltgenme potansiyellerini bulmuş olur muyuz? Yani en aktif kim olmuş olur? Y, sonra kim olur arkadaşlar? Z, sonra ise X olur. Yani aktiflik sıramız aha böyle. Peki buna göre birinci tepkimeden başlıyorum. Birinci tepkimede arkadaşlar X artı Y artı 2 demiş. X artı 2 oluşmuş. Bak X yükseltgenmiş değil mi? Sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Yani buradaki X elementi Y artı 2'ye 2 tane elektron vermiş. Peki bunun olabilmesi için X'in Y'den daha aktif olması lazım. Öyle mi? Hayır. O zaman birinci reaksiyon kendiliğinden gerçekleşmez. 2. Peki ikinci reaksiyona baktığım zaman bak Y 0, Y artı 2 olmuş. Yani Y bu sefer Z artı 2'ye 2 elektron vermiş. Bunun olabilmesi için de Y'nin Z'den aktif olması lazım. Öyle mi? Evet. Onun için olur. Üçüncüye geçtim. Üçüncü de Z sıfırdan Z artı 2 olmuş. Bu sefer de Z X artı 2'ye elektron vermiş. 2 tane elektron vermiş ve yükseltgenmiş. Bunun olabilmesi için de Z'nin X'ten aktif olması lazım ki zaten öyle arkadaşlar. O zaman bu da olur. Cevabımız 2 ve 3'tür. Devam. Sıradaki sorumuza baktığımızda ikinci sorumuzda bakır, magnezyum ve gümüş çubuklar arkadaşlar çözeltilere daldırılmış. Ag artı bakır artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonlarının indirgenme potansiyeli. Bakın yine indirgenme potansiyeli verilmiş. Biz metallerin aktifliklerini yükseltgenme potansiyeline göre yapıyorduk. Bunlar indirgenme ise demek ki aktiflik sırası nasıl olacak? Magnezyum büyüktür. Sonra bakır, sonra kim gelecek arkadaşlar? Gümüş gelecek. Peki buna göre yukarıdaki şekillerde kaplara daldırılmış çubuklardan hangilerinde aşınma gözlenir? Sevgili çocuklarım, hatırlıyoruz. Eğer siz aktif bir metal çubuğu kendisinden daha pasif olan bir metalin iyonu ile temas ettirdiğiniz anda aktif metal aşınmaya başlıyor. Doğru mu? Peki burada bakır AG'ye daldırılmış. Bakır AG'den aktif mi? Evet. O zaman burada bakır yükseltgenir, yani aşınır. Bakır sıfırdan bakır artı 2 haline gelir. Bunun verdiği elektronları Ag artıları alarak bunun üzerine Ag katısı olarak toplanmaya başlar. Yani birincide aşınma gözlenir. Daldırdığınız çubuğun içerideki metalin iyonundan daha aktif olması lazım. Magnezyum bakır artı 2. Kim daha aktif? Magnezyum. O zaman aşınma olur.
Magnezyum bakırdan daha aktif olduğu için. Üçüncüsüne geçtim. Ag ise magnezyum artı 2'ye daldırılmış. Var mı öyle bir durum? Hayır. Ag magnezyumdan daha pasif olduğu için burada reaksiyon gerçekleşmez. Kimler aşındı? Magnezyum ve bakır çubuk aşındı. Nerede var arkadaşlar o? Bursa'da. Cevabımız Bursa'dır. Devam. Sıradaki sorumuza geçtik. Üçüncü soru. Üçüncü soru ne diyormuş bakalım. Yukarıdaki kaplardan birinci ve üçüncüsünde tepkime gerçekleştiğine göre. Birinciye bakıyorum. Birincide çinko H artı. Reaksiyon gerçekleşmesi demek bunun aşınması anlamına geliyor. Yani yükseltgenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla da 2 elektron verdi. Kime elektron verdi? H artıya. O zaman Zn aktiftir hidrojen diyebilirsiniz. Yani Zn aktif metal. Buraya geldim. AG'de bak üçüncüde reaksiyon gerçekleşiyor. 2'de reaksiyon gerçekleşmiyormuş. O zaman burada AG H artıyı indirgeyemiyor. Yani bu sefer de hidrojen büyüktür AG dersiniz. Aktiflik sırası. Burada da AG aşındığına göre demek ki AG de AU artı 2 yani altın iyonlarını indirgeyebiliyormuş. Dolayısıyla da burada da AG büyüktür AU'dur. Ne diyor şimdi bize? Yükseltgenme potansiyellerinin büyükten küçüğe. En büyük kim oldu? ZN, değil mi? ZN kimden büyük? Hidrojenden büyük. Hidrojen de AG'den büyük. Tamam. AG de altından büyük. O zaman ZN, AG ve AU. Nerede var o? Adana'da var. Cevabımız Adana olur gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. Y <clears throat> dördüncü soruya baktığımız zaman yukarıda verilen sistemde zamanla sadece Y çubuğun kütlesi azaldığına göre. Sisteme baktığım zaman Y çubuk var. Z'de metalinden yapılmış bir kap var arkadaşlar. Tamam. Z metalinden yapılmış bir kap var. İçeride X artı 2 iyonları söz konusu. Peki ne diyor soruda? Sadece Y çubuk. Y kimle temas halinde? X ile temas halinde. Aynı zamanda kap da iç kısımdan 3 yüzeylerden X ile temas halinde değil mi arkadaşlar? Peki Z'de aşınma var mı? Yok. O zaman X demek ki Z'den daha aktif. Ama Y'de aşınma olduğuna göre Y de X'ten daha aktif arkadaşlar. En aktif metal Z'dir. Hayır. En pasif metal Z'dir. Z artı 2 iyonları X metalini yükseltgeyebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? X, Z artı 2 elektron verebilir demek. X elektron verirse yükseltgenir çünkü arkadaşlar. Peki bunun olabilmesi için de X'in Z'den aktif olması lazım, öyle mi? Evet, oldu. Y katısı Z artı 2 iyonlarını indirgeyebilir. O zaman Y'nin de Z artı 2 elektron vererek Y'nin yükseltgenmesi Z artı 2'nin de indirgenmesi lazım arkadaşlar. Bunun olabilmesi için de Y'nin Z'den aktif olması lazım. Y Z'den aktif mi? Evet. Çünkü Y X'ten, X de Z'den aktif olduğu için bu da olur arkadaşlar. Doğru cevabımız 2 ve 3 yani Denizli. Devam. Beşinci soru. Yanda verilen şekilde X çubuğu aşınarak X artı 2 iyonları oluştururken çözeltideki Y artı 1 iyonları çubuğun üzerinde toplanmaktadır. Tamam. Bunun olabilmesi için X'in Y'den aktif olması lazım. Doğru mu?
Dikkat edin ama X, X artı 2, Y artı 1 ise Y katısına dönüşüyor. O zaman gerçekleşen reaksiyonları yazacak olursak X, X artı 2 artı 2 elektron. Y'ye geldim. Y artı 1 ise 1 elektron alarak ne yapıyor arkadaşlar? Y katısına dönüşüyor. İyi de redoks reaksiyonlarına alan verilenleri eşitliyordum. Yani aşağıya kaçla çarpmam lazım? 2 ile çarpmam lazım. Yani X artı 2 tane Y artı 1 eşittir X artı 2 artı 2 tane Y katısı oluştu mu? Bu ne demek? 1 mol X katısı aşındığında 2 mol Y katısı toplanıyor anlamına gelir. X metal Y'den aktiftir, birinci ifade doğru. 1 mol X çözündüğünde 2 mol Y katısı oluşur. Bu da doğru. 0.2 mol X çözünürse çubuğun toplam kütlesi 38.4 gram artar. Şimdi dikkat bakın. Bu X çubuğun kütlesi aşınıyor ya. Ama aynı zamanda Y de gelip bunun üzerinde toplanıyor. Yani çubuğun kütlesi bir taraftan azalırken Y toplandığı için bir taraftan artıyor. Dikkat edin, 0.2 mol X aşındığında bak 1 mol X'ten 2 mol Y katısı oluşuyor. 0.4 mol Y oluşmaz mı? Peki 1 mol X ne kadar? 24. 0.2 mol X ne kadar yapar arkadaşlar? Mx eşittir 0.2 çarpı 24 derseniz 4.8 gram ne yapacaktır? Azalacaktır. Ama aynı zamanda 1 molü 108 ise 0.4 molü 43.2 gram olmaz mı arkadaşlar? Bu da MY. Toplanan MY 43.2, azalan 4.8. O zaman 4.8 gitti, 43.2 geldi. Bu ikisi arasındaki farkı alırsanız 38.4 yapar arkadaşlar. Bu kadar artar. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız Edirne'dir. Devam. Son sorumuz birinci testteki. Bakır sülfat sulu çözeltisi mavi renklidir. Bu çözeltiye demir, alüminyum ve altından yapılmış bakır yapılmış çubuklar ayrı ayrı daldırılıyor. Hangi çubuklar daldırıldığında çözeltideki mavi renk kaybolur? Mavi rengin kaybolması için buradaki bakır artı 2 ile daldırdığınız çubuk arasında reaksiyon gerçekleşmesi lazım. Buradaki bakır artı 2 iyonları. Peki daldırdığınız daha aktif olacak ki reaksiyon gerçekleşsin. Peki hangisi daha aktif bakıyorum? Bakırdan alüminyum ve demir. Değil mi arkadaşlar? Onlar reaksiyon gerçekleştirir ve ortamdaki bakır artı 2 iyon derişimi değişeceği için renk kaybolma ihtimali vardır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız demir ve alüminyum. Nerede var o? Alüminyum ve demir, cevabımız Ceyhan. Birinci testimizi bitirdik. Sıra ikinci testimizde. Soru 1. Ne demiş? X atomu Y artı 2 iyonunu indirgeyebilmektedir. Bunun olabilmesi için X'in Y'ye elektron vermesi lazım. Bu durumda da X'in Y'den daha aktif olması lazım. İkincisi Z artı 2 iyonları Y katısını yükseltgeyememektedir. Ha, bu ne demek? Y, Z artı 2 elektron veremiyor. Böyle bir durum yok. Çünkü verseydi yükseltgenirdi, bu da indirgenirdi. Yani Z artı 2 Y'yi yükseltgerdi. Tamam mı? Reaksiyon gerçekleşmiyor anlamına geliyor. Bu durumda da demek ki Z büyük Y. Eğer aktif olsaydı Y Z'den büyük olurdu. Ama reaksiyon gerçekleşmediğine göre Z büyüktür Y. Peki verilen bilgilere göre. Şimdi bak, X de Y'den büyük, Z de Y'den büyük. Ama X ile Z arasında kesin bir şey var mı? Yok.
Aktiflik sırası için o zaman kesin bir şey söyleyemezsin. X elementinin yükseltgenme potansiyeli Y'den büyüktür. Evet. Z artı 2 iyonun indirgenme potansiyeli X artı... Şimdi X ile Z arasında bir şey diyemediğin için buna da bir şey diyemezsin. Kesin değil. Kesin olan cevap yalnız 2 yani Bursa. Devam. İkinci sorumuza geçtik. İkinci soruda ne demiş? Yukarıda verilen tepkimeler kendiliğinden gerçekleştiğine göre. Tepkimelere bir bakalım. X katısı elementel halde 0. X burada artı 1 oldu. Y burada bileşik içerisinde artı 1. Çünkü NO3'ün yükü toplam yükü eksi 1'di. Artı 1 gelir. Y burada ne? 0. Peki o zaman bu durumda X Y artı 1 elektron vermiş. Yani X yükseltgenmiş. Yani birinci tepkimeden X büyüktür Y dersiniz aktiflikler, yükseltgenme potansiyeller. İkinciye geçtim. Bak Z0, Z ne oldu? Artı 2 oldu. NO3 eksi 1 olduğu için. X'e geldim. X artı 1, X ne oldu burada arkadaşlar? 0 oldu. Doğru mu? Peki gerçekleştiğine göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. İndirgenme potansiyeli. Dur burada aktiflik sırasını da bir belirleyelim. Z de X'ten aktiftir burada. Z büyüktür X. Yani sıralama Z, X, Y oldu mu? Bu yükseltgenme potansiyellerine göre, aktifliklerine göre. İndirgenme potansiyeli en büyük olan Y artı 1'dir. Evet. Bu yükseltgenme ise ters çevirdiğimizde indirgenme olacak. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan X'tir. Hayır. En büyük olan Z'dir. Değil mi? Üçüncüye geldim. Z artı 2 iyonları Y metalini yükseltger. Bunun olabilmesi için Y'nin Z artı 2'ye elektron verebilmesi lazım. Çünkü yükseltgenecek ya. Bu da indirgenecek değil mi? İyi de bunun olması için de Y'nin Z'den aktif olması lazım. Öyle mi? Hayır, alakası yok. Onun için üçüncü ifade yalan. Doğru cevabımız yalnız bir, yani Adana. Geçtik üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen çözeltiye Z çubuk daldırıldığında kaptaki iyonlardan sadece Y artı 2 indirgendiğine göre. Tamam, şuraya bir tane Z çubuk daldıralım. Ne yaptık arkadaşlar? Daldırdığımız Z çubuk ile buradaki X artı ve Y artı 2 iyonlarını temas ettirdik. Eğer aktifse ikisiyle de tepkime gerçekleşir. Ama dikkat edin, sadece Y artı 2. O zaman Z sadece Y'den aktif. Doğru mu? Z aktiftir Y. X ile tepkime gerçekleşmediğine göre demek ki X de Z'den aktif. En iyi yükseltgen, dikkat edin bak. En iyi yükseltgen olabilmesi için indirgenme isteğinin yüksek olması lazım. Bu sıralama yükseltgenme sıralaması. O zaman ters çevirdiğimizde indirgenme olduğu için birinci ifade doğru. Yükseltgenme potansiyeli en büyük olan X'tir. Evet, öyle bulduk zaten. Z artı 2 iyonları X elementini yükseltgeyebilir. Bunun olabilmesi için de X'in Z'ye elektron vererek yükseltgenmesi, Z artı 2 indirgenecek, X'i de yükseltgeyecektir. Bunun olabilmesi için de X'in Z'den aktif olması lazım. Evet. Doğru cevap ne oldu arkadaşlar? Hepsi, yani Edirne.
Sırada dördüncü sorumuz var. Dördüncü sorumuzda ne diyor bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen tepkimeler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Yükseltgenme potansiyellerini vermiş arkadaşlar burada. Bakın bakır ve çinkonun kalsiyum ve çinkonun yükseltgenme potansiyeli hidrojenden büyük. Bakırınki ise hidrojenden küçük. Bu durumda bu vatandaşın hidrojen gazı çıkarma ihtimali yok. Buradan ne gaz çıkarıyordu hatırlayın arkadaşlar. Şu reaksiyon gerçekleşiyordu. Bakır sülfat artı, şu bunlar parantezler yok, artı SO2 artı H2O reaksiyonu gerçekleşiyordu. SO2 gazı çıkıyordu. Buradan ise kalsiyum sülfat artı hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Buradan da çinko nitrat aktif metal olduğu için artı yine hidrojen gazı açığa çıkıyordu. Şurayı 2 ile çarparsak reaksiyonumuz, şurayı 2 ile çarparsak, şurayı 2 ile çarparsak reaksiyonumuz denk. Birinci tepkimede açığa çıkan gaz asit yağmurlarına sebep olur. Bak açığa çıkan gaz kim? SO2. SO2 nasıl bir gaz 11. sınıftan hatırla. Asit oksit değil mi? Ametallerin oksijence zengin bileşiği. Dolayısıyla da birinci ifade doğru. Bu asit oksitler havada yağmur yağarken yağmurla birleşiyor ve asit oluşturuyorlar ve toprağa asit yağmuru olarak düşüyor. İkinci ve üçüncü tepkimede açığa çıkan gaz yanıcıdır demiş. Açığa çıkan gaz hidrojen gazı olduğu için yanıcıdır, doğru. İkinci tepkimede NO2 gazı açığa çıkar demiş arkadaşlar. Açığa çıkar. Üçüncü tepkimeye baktığımızda hayır, burada Zn bir kere aktif metal olduğu için hidrojen gazı açığa çıkacaktır. Bu ifade yalan. Doğru cevap 1 ve 2 yani Ceyhan. Ne zaman NO2 çıkardı arkadaşlar? Buradaki Zn yerine bakır kullansaydım ve HNO3 de derişik olsaydı olurdu. Aktif metaller Zn bir aktif metal olduğu için her zaman hidrojen gazı açığa çıkarır gençler. Devam. Soru 5. Yukarıda verilen kaplardan birinci kapta Y artı 2 derişimi artarken ikinci kapta Z artı 2 derişimi azalmaktadır. Peki birinci kaba bakıyorum. Burada ne artıyormuş? Y artı 2. Ne demek bu? Y çubuğu Y0'dan Y artı 2 oluşuyor demek ki. Yani aşınıyor. Aşınabilmesi için Y'nin X'ten daha aktif olması lazım. Y büyüktür X. İkinciye geldim. İkinci kapta ise Z artı 2 derişimi azalmaktadır. Bunun azalabilmesi için de Z artı 2'nin derişiminin indirgenmesi lazım. Yani Z katısına dönüşmesi lazım. Bu Z katısına dönüşüyorsa demek ki burada da X aşınıyor demektir. Yani X büyüktür Z ifadesi çıkar arkadaşlar. Sıralama ne olur? Y, X, Z oldu. Buna göre aktiflik sırası X, Y, Z demiş arkadaşlar. Birinci ifade yalan. İkinci ifade Y metali X artı 2 iyonlarını indirgeyebilir. Evet, indirgemiş zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Z metalinden yapılmış kapta Z'den bir kap yaptım. İçerisine XNO3 çözeltisi saklanabilir. İçeriye ne koydum? X artı 2 koydum. XNO3 demek X artı 2 iyonu koymuş demek. Çünkü iyonların ayrışacak ya çözündüğünde. Peki kabı neyden yapmıştık? Z'den. Peki burada da iç yüzeyde şu noktalarda temas halinde olduğu için eğer Z elementi X'ten aktifse aşınma olur ve saklanamaz. Ama gördüğünüz üzere Z en pasif olduğu için reaksiyon gerçekleşmez. Dolayısıyla da saklanabilir ifadesi doğrudur. Cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Denizli çıkar. Yani 2 ve 3. Devam. Son sorumuza geldik. Alüminyum metali aşağıda verilen çözeltilerin hangisinde saklanabilir diye sormuş. Peki alüminyum metalinin aktiflik sırasına baktığımız, bunlar indirgenme, dikkat. Bunlar indirgenme değil mi? İndirgenme, yükseltgenmeye çevirdiğimizde aktiflik sırası nasıl olur? Magnezyum büyüktür, alüminyum büyüktür, demir büyüktür, nikel büyüktür, hidrojen büyüktür, bakır. Peki burada alüminyum bak en aktif ikinci. Dolayısıyla bu alüminyumu bunların içerisinde daldırırsan reaksiyon gerçekleşir. Ama alüminyumu magnezyum artı 2'nin içerisinde daldırırsan alüminyum magnezyumdan daha aktif olmadığı için kendisi yükseltgenemez arkadaşlar. Dolayısıyla da cevabımız Edirne, yani magnezyum nitrat çözeltisidir diyoruz ve mantığı anlama testlerimizi de bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda elektrokimyasal piller konunun ünitenin en önemli bölümüne geçeceğiz. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.